That's why I love Nestle Crunch.
Çok acıktım ya. Eline sağlık annem. Yemek. Kırmızı tabakta istemiştim. Yemem.
Kız arkadaşın olsaydı onunla beraber neler yapmak isterdin?
Abi gezmek, tozmak, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek.
Arkadaşlar bugün vahşi ormandayız. Her an bir hayvan çıkabilir. Mithatçım. Mithat ne yapıyorsun aslanım? Ne, ne yapayım abi? Doğru düzgün hayvan olsana, biz böyle mi kamuyu bilgilendireceğiz? E sen ol abi o zaman. Ben hayvan mıyım Mithat?
Enişte bunu sen mi yaptın? Allah ne bu?
İskender.
Anasını satayım.
Ola babanıysa.
Çeneyi serbest bırakalım şimdi. Ablacığım serbest bırakalım çeneyi. Açar mısınız? Çeneyi serbest bırakalım. Çeneyi serbest <laughs> bırakalım.
Y el área socioemocional de los niños, porque esa parte no está quedando bien. Perdón, perdón, perdón.
يا الله يا الله دمار بكيو وعمليات فايدة يا الله.
Sizce ikinci dalga ne zaman gelir?
Birinci dalgadan sonra.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Ruhsatları iptal edilen yüz otuz sekiz bin villa için Acarlar İnşaat'ın otuz bin içinde ruhsatlara yenilenmesi gerekiyor. Ancak yeni ruhsat...
Ahmet hadi oyna.
Bak halay bu halay. Sen bilmezsin.
Yani benim bütün arkadaşlarımın babalarının enerji santralleri var. Ve benim babamın yok.
E bana var dediler.
Patates ister miyiz?
İçinde her şey olsun.
Her şey.
Her şey.
Ödeme şekli nasıl olacaktı?
Masa altı.
Nasıl yani?
Ya masanın altından parayı vereceğim.
Al işte sarhoş. Geldi yine McDonald's'a sarhoş. Karıya kıza yazıyor. Ama bak.
Ne oldu ama?
Efendim rahatınızı bozmak gibi olmasın ama yasak var.
Yok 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 yok.
Maske de yok.
Gel.
Ama yani ben daha taşaklıyım, onu söyleyeyim.
Estağfurullah. Ne dedi ne dedi? Boş ver.
Bir soruya bir soru sallamam gerekiyormuş.
Bak birini A, birini B, birini C, birini D yapsan kesin.
Kanka ben biliyordum ki yanlışlar doğruları götürüyor.
Nereye götürüyor?
Of ne bileyim ya, bir sus ya.
Nazlı Hanım birazcık daha salata alabilir miyim lütfen?
Hani yağ fazlaydı?
Karnımız aç, aç geldik.
Her zaman hayranlık duydum. Performansı orada olup canlı canlı Ersin'in sesinden dinleyemediğim için hiç üzgün değilim şu an.
Havalar soyuq və yollar buzlu olduğundan sürüşərək xəsarət...
Ee, salatada neden acaba domatesi salatalık kullandınız?
Renk olsun.
Zırr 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 nasıl oluyormuş piç? Zırr zırr oh alamana kodum zırr.
Evet arkadaşlar, şimdi size savunma sanatlarından birkaç hareket göstereceğim. Bir. De denemeyin, denemeyin. Orta yolu bulun arkadaşlar.
Bebeği sakinleştiremiyor musun? Sana nasıl yapabileceğini göstereceğim. Bu anne maskesini takalım. Ah vay canına. Annesi
Galaksi mi?
Galaksimizin ismi.
Turkcell.
Efendim?
Turkcell mi?
Galaksimizin ismi.
Hanifi Tokgözoğlu.
Efendim?
Hanifi Tokgözoğlu.
Sen R'leri söyleyemiyor musun yoksa şey?
Evet.
Ha, Korelilikle alakası yok.
Koreliyle alakalı biraz.
Ciddi misin?
Kore'de R yok çünkü kanka.
Nasıl yok ya?
Vallahi yok.
Oppa Gangnam Style. <laughs> Yokmuş hakikaten.
Ama gerçekten R yok.
B T S Dynamite. Oğlum R yok lan. Heung Min Son. Kore. <laughs> R var lan Kore'de.
Peki sence Kore Korece mi yani?
Kore Kore'de Kore ne? Mesela Biz Türkiye'ye Türkiye diyoruz.
Hanguk. Türkiye Türkiye mi diyorsunuz?
Evet.
Allah Allah, garipmiş.